Bir sabah Kaan okuluna gitmek için heyecanla hazırlanıyordu. Annesi onun en sevdiği sandviçi özenle hazırlamıştı. Peynir, salatalık, domates ve bir sürpriz, bal. Kaan bu lezzetli sandviçi düşünerek çantasını açtığında birden şok oldu. Sandviçi bulamadı. "Kim aldı benim sandviçimi?" diye haykırdı. O sırada köpeği Pati başını sallayarak yanıtladı. "Hav hav! Ben değilim." Kardeşi ise gülerek "Ben çikolatayı severim, sandviç değil" dedi. Kaan kaybolan sandviçin peşine düşmeye karar verdi. Artık bir sandviç dedektifi olacaktı. İlk ipucu masanın üzerinde bıraktığı bir salatalık dilimiydi. İkinci ipucu kapının önünde ufak ufak yayılmış ekmek kırıntılarıydı. Ve son olarak bahçeden gelen tuhaf bir mırıldanma sesi Kaan'ı daha da meraklandırdı. Çıtır çıtır. Ne kadar da lezzetli. Kaan sessizce bahçeye adım attı ve gözleriyle etrafı taradı. Orada bahçedeki minik serçelerin sandviçini paylaşa paylaşa yediklerini gördü. Ama en komik durum serçelerin sandviçin içindeki bal yüzünden gagalarını birbirine yapıştırmış olmalarıydı. Kurtulmaya çalışıyorlardı. Kaan önce şaşkınlıkla izledi, ardından gülmekten yere yuvarlandı. Sonunda annesi yeni bir sandviç hazırladı ama Kaan bu maceradan sonra bir karar aldı. Her gün sandviç dedektifi olacak ve çantasını sıkı sıkıya koruyacaktı. Böylece hem maceralarla dolu günler geçirecek hem de sandviçlerini güvence altına alacaktı.